Kur'an Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme gönderilince Allah Resulü nebilerin nebisi oldu. Kur'an Cebrail vasıtasıyla gönderildiği için Cebrail meleklerin sultanı oldu. Kur'an Ramazan ayında gönderildi. Ramazan 11 ayın sultanı oldu. Kur'an Kadir Gecesi'nde tenzil buyurulduğu için Kadir Gecesi gecelerin gecesi oldu. Kur'an Cebeli Nur'a, Nur Dağı'na indirildiği için dağ dahi mana kazandı da bu Kur'an kime miras kaldı? Mirasçısı olduğumuz bu Kur'an bizlere ne kattı, ne katıyor? Allah esirgesin ancak dostlar, ayeti kerimede Cenab-ı Hak Resul'ün o gün şöyle şikayette bulunacağını beyan ediyor. Estaizu billah.
وقال الرسول يا رب يا Rabb'i inne kavmi ittehazû hâzel Kur'âne mehcûrâ.
O gün Resul diyecek ki, Ya Rabbi muhakkak ki benim kavmim, ümmetim Kur'an'ı mahcur bıraktı. Onu terk etti. Yani onlar beni mahcup etti ya Rabbi. Allah'ım sen koru. Ya Rabbi sen esirge. O gün Resulullah'a karşı mahzun olanlardan, mahcup olanlardan eyleme bizleri.